Merhaba arkadaşlar, ben Arkadaşlar, bugün sizlerle Metin2 serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm 3. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey yapmayacağız. Daha doğrusu ben şu an item basıyorum. Yani Efsun basıyorum. Bu geldi mi? Yok, gelmemiş. Durmuş galiba bu. Bunu başlatalım, bunu da başlatalım. Dediğim gibi arkadaşlar şu an biz item basıyoruz şu Abdülbaki arkadaşımla. O yüzden biraz böyle geçecek. Bu arada biraz itemleri basmaya başladım arkadaşlar. Çok kişi olmamış arkadaşlar. Eski kanalımdan baya baya diyorum. Çok fazla kişi gelmemiş. Hatta bir kişi gelmiş. Bu da, gelen de bu arkadaşımız zaten. Skype indi mi? İnmiyor. Tamam diyelim. Bir şey olmaz. Olmaz, videodasın, neler demek istersin Abdülbaki. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakalım geldi mi? Gelmemiş. Şunu atayım. Evet, bekliyoruz şunların gelmesine. Bunlar gelmeyecek gibi gözüküyor ama neyse. Arkadaşlar bu arada oynadığımız server Gezegen MT2. Arkadaşlar 10 like'da ya 4. bölüm gelecek 10 like'da. Gelmediği sürece video da gelmeyecek. Onu diyeyim size. Ne diyor? Dur, göremedik ben. Evet arkadaşlar, pardon. Ne diyor? Alo oyun başına kanala abone olmayı unutmayın. Yine öyle bir şey dedi, göremedim ben tam. Evet arkadaşlar, 10 abone olduk neredeyse. 10 aboneyiz galiba, 10 abone. Bu arada arkadaşlar yeni sponsorumuz Buzz My Videos diye bir sponsor. Dün oldum ben de. Yeni sponsorumuz. Öyle işte. Ne demiş? Server'e gelin video çekiyoruz. Aynen arkadaşlar. Ben aslında Efsun'u alsam gitsek mi ki, ne yapsak? Dur. Efsun'u alayım ben. Basyonda sürgüne gidek. <clears throat> 70 level gidebiliyor muydu? Aynen. Nereye gidelim? <clears throat> Kızılbaş ne lan? Kızılbaş ne oğlum? Kızıl orman ama kızılbaş ne? Aha hepsi bitti. Alalım biraz. Başlatalım. Şöyle tamam. Tamam. Gidelim be. Arkadaşlar hemen gidelim. Biraz ıslanalım. Orman üzeri. Hala turmam dedi lan ya. Yok. Gitmiş ya lan. Ha gitti. Evet gidiyoruz şimdi. Video kaç dakika olmuş arkadaşlar, ben hemen bakıp geliyorum. 4 dakika falan olmuş arkadaşlar. Bekleyelim biz. Biraz daha bekleyelim diyorum. Biraz daha çekelim iyice. Nerede lan Metin? Şuradan gidelim biz. Nova'da alalım. Arkadaşlar biz Metin bulalım, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar hemen döndüm. Öncelikle bir tane Metin kestim. Bulamadım, hemen geldim. Yanımda Abdülbaki var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biz bir daha Metin bulalım. Bir dakika. Şöyle arkada bir tane varmış. Aşağı inelim.
4 tane hamle beceri kitabı 22M. Pahalı satıyorlar ya.
4 tane mi?
7 tane şiddetli vuruş 36M. Çok pahalılar.
Aynen. De Metin yok işte.
Neredesin? Hayalette mi iş yapıyorsun?
Ha hayaletteyim. Oğlum hiç eks gelmiyor lan, bu ne böyle?
İlk zaten oralarda gelmiyor ki. Ben Kızıl Orman başlangıçta kasılıyorum hep. 75'e kadar orada kasıldım. Sonra geçtim şeye, sürgüne. Şimdi 86 levelim. Muharebe düşürmeye çalışıyordum orada. Zehir düştü anasını satayım. Bendeki de şans.
Neyden düştü zehir?
Bu arada kasılıyordum öyle normal şeylerden. Neden o? İnsanlar var ya, okçular falan var.
Aha.
Okçudan düştü herhalde. İki tane 105 ile kapışıyorum.
Öldüm.
Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. 10 like'de yeni bir video gelir. 4. bölüm.
Aslında zaten çok kişi geldikten sonra şey kuracağız. Lonca kuracağız.
Aynen. Sende Minecraft var mı?
Bende yok.
Aha.
Full 15.
Bilgisayarın iyi mi senin?
Full 15 oranlı şey. Abonos 300 M.
320. Çüş. Oğlum 50 M zor yapıyorum lan ben. Bu ne?
Ya öyle.
71 oğlum.
Oldun. İyi.
Aha. Sadece GB kaldı. Master yapacağım.
Oha lan. KDP 53 ortalamalı yarı insan var.
Ne oldu?
Kritik var. 75 M satıyorum.
Ucuz.
Da yani kendimiz de basabiliriz. Sıkıntı olmaz o yandan.
Aynen. Biraz zor geliyor ama.
Ya önemi yok ya.
Lan Efsun da bitti ha şimdi bak. Basamadık şimdi.
Ayakkabıyı falan mı basıyorsun sen?
Aynen. Kaplan 9 yaptım da.
Ya zaten şey istemiyor ya.
O da gelmiyor. Aynen. Hepsine geçerli mi?
Yok. Ejderha pulu şamanınkinde geçmiyor. Onu da istiyor.
Aha adam metin kesiyor. 47 levellik adam metin kesiyor. Gerizekalı. Bileceksin ya. İyi yarı indirmiş.
Nerede kesiyor? Hayalet ormanı mı?
He. Burada harita yok mu? Varmış. Aha adam bıraktı bana. Gerizekalı beni kesebileceğini sandı. Bak bak. Öldüm lan.
Kesti mi?
Yo. Aha ben onu öldüreceğim. Öldürdüm adamı valla. Aha ruh taşı bana çıktı.
Geleyim mi hayalet ormanı?
İki tane ruh taşı çıktı lan bana.
İyi. Ormana geliyorum ha.
Aha adam geri zekalı. Vallahi.
C2'de miydin sen?
Bakayım evet.
Tamam ben çıkayım.
Görükmüyor şu an.
Yok geliyorum.
C2'deyim ben ya.
İtem yok ya şeyde. C1'de. Adam akıllı item satmadı. Kendimiz düşeceğiz.
Abi Allah'ın izniyle bir G açalım. Zaten P açılır hemen, kolay olur.
Şu neymiş? Kutsal sert yay. Kutsal sert yay işe yarar mı?
Kutsal sert yaramaz.
Atıyorum.
Süperisi gibi bir şey işte, bir işe yaramaz, yaradığı yok.
Aynen. Lan oğlum seninle niye uğraşıyorum ben gidiyorum ya. Muhammed'in yok daha işte. Video kaç dakika oldu lan? Oğlum senin sesin kaydediyor mu bilmiyorum ama. Ben bir bakıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldim. Arkadaşlar video 10 dakika olmuş neredeyse. Hemen bitireceğim. Neden dersiniz, uzun sürüyor arkadaşlar atılması YouTube'a. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.